Tohumlar
Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdunda.
Yuvaları
Kuşlara, özgür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdunda.
Alkışla kendini. Aferin size.
Bana gelmedi.
Aşağıdan
Ben çoktan atmışım bile.
İçine koy bunu. Sırayla, sırayla. Hadi Meteciğim. Al sene toprağımızı koy.
Koy, evet, hadi bakalım.
Sinir oldu.
Mümtaz, Mümtaz. Önce fidanı, fidanı içine koy fidanını.
Koy. Birazcık elinle bastır istersen toprağını.
Kürek büyük ya o çocuğa.
Diğer elinle bastır.
Şimdi al canım sen şu kürekle.
Aferin.
Tut sen de
Ana benim. Bitti.
Tamam, bekliyorsunuz.
Bitti öğretmenim.
Tamam, alacağım.
Öğretmenim bitti.
Yavaş yavaş havaya kaldır.
Yavaş yavaş Murat, yavaş.
Oraya da şey yap.
Çevireceğiz.
Duruyoruz. Hem e, toprağı yumuşatıyoruz. Marulun çok daha hızlı büyümesini, hızlı gelişmesini birlikte sağlayacağız, tamam mı? Bak şu şey yaprakla yaprakla gövdenin arasında bak şunlar sonradan çıkanlar. Bunları aldığımız zaman bunlar daha hızlı büyüyor. Domates hızlı büyüyor, tamam mı? Dalla, dalla gövde arasındakini alacağız. Yani onu da alacağız. Onu al bakayım. Onu da alacağız. Ee, üretken belediyeciliğin her anlamda uygulandığı bir belediye anlayışıyla hareket ediyoruz. Ee, şu anda on bir dönümlük bir alanda belediyemizin ihtiyacı olan tüm bitkileri burada üretiyoruz. Ee, çocuklarımıza doğa sevgisi, vatan sevgisi ve orman sevgisi, ağaç sevgisini de onların beyinlerine nakşetmek adına şu anda çocuklarımızla birlikte çocuk serasındayız. Ve çocuklarımız sadece ürünleri manavda ya da evde, mutfakta görmelerini değil de bunu yetiştirmelerini de aynı zamanda sağlıyoruz çocuklarımızla birlikte. E, malum bölgemiz tarım bölgesi. Tarım bölgesinde çocuklarımızı da tarımla iç içe, doğayla iç içe bulundurmak adına böyle bir e, düşünceyi uyguluyoruz. E, gelecek nesillere temiz bir dünya bırakmak adına hepimize görevler düşüyor. Özellikle çocuklarımıza temiz bir çevrede yaşamalarının gereği olan onları bilinçlendirme gayretimiz var. E, ormanların ne kadar önemli olduğunu, bitkilerin ne kadar önemli olduğunu çocuklarımıza üretmeye gayret ediyoruz. Tohumdan üretime kadar çocuklarımızla birlikte bunu biz gözlemleyeceğiz ve çocuklarımıza tarımın ülkemiz adına, dünya adına, gelecek adına ne kadar önemli olduğunu da çocuklarımızla birlikte en güzel şekilde yaşayarak müşahede etmiş olacağız.
Bugün fidan diktik. Bugün o fidanlar büyüyünce ağaç olacak. Belki de gölgesinde oyun oynarız. Çiçeklerine toprak koyduk. Onları suladık. Çok güzel bir deneyimdi. Çocuk servisine gidip haftada bir, bir, bir kez e, çiçek dikeceğiz.
Benim görevim e, doğayı kirletenleri uyarmak, doğayı sevmek, do, doğa, doğayı temiz bir yaşam için korumak.
Ben bir doğa müfettişiyim. Herkes doğa müfettişi olabilir. Doğa müfettişlerin ilk yolu doğayı sevmekle başlıyor.
Doğayı seven herkes doğa müfettişidir.